Evet oyuncu kanka gitti.
Arkadaşlar bugün sizlerle bakın görüyorsun.
Gitti mi?
Bu oyundayız. Bu oyunda harita vesaire şeyler yap, yapacağım, yapacağımızı göstereceğiz.
Tamam, yanlış olduğu için dekore edeceğim birazdan. Yok oğlum, sıkıntı yok içeride, sen merak etme.
Lan sen kime ateş ediyorsun lan?
Ben olduğunu bilmiyordum bile.
Kılıcım gitti o.
Ben zannettim ki oyun başında orada bir şeyler falan kaldı.
Lava düş, lava düş.
O, o zannettim ben.
Alın o. Oha. Sırtı kalsa ekmek.
Tamam, ben sana bir yöntem yaparım, sana ineyim ben.
Sırtı kalsa ekmek ne ya? Arkadaş adamı öldürdü.
Bir aşağıda yaparsan sana ulaşamayayım ya da bedrock şey TikTok evlerindeki girişlerden bir tanesi diyor ki bedrock koy kendine.
<laughs> Arkadaş ne oluyor ya?
Benim gibi altını kapat, sana gelemeyeyim. Bir şey diyeceğim, madem bunları çok niye Bilmiyorum.
Oha!
<laughs> Sormazsın diye ümit ediyordum da sordum. <laughs> Fark etmişsin.
Arkadaş adam öldü lan. Mahmut öldü mü ya?
Renk körü müsün sen? Ya program sadece renk körü.
Ben kaçıyorum lan. Ben elemem, ben kaçıyorum.
Ha, sana kötü bir haberim var.
Allah. Yakma beni abi. Abi nereye gidiyorsun?
Çok şanslısın. yirmi kişi arasından tek renkleri olmayan sen çıkmışsın.
Abi bak.
seksen beş kişi arasından tek renkleri olmayan sen çıkmışsın kanka. Çok şanslısın. O yüzden sana bunu
Abi bak kafayı yedin. Abi bak.
Al, hatta sana
Abi.
bu kırmızı çiçeği veriyorum.
Kafayı yedin abi.
Güle güle. Güle.
Abi kafayı sıçılmışsın.
<laughs>
Kafayı sikmişsin. Ne yaptın kafayı?
Kırmızı değil mi?
Kafayı ne yaptın ya?
Sana bir kötü bir haberim daha var bu arada.
Kafayı öldürdün mü?
Buraya toprak koydum ya ben. Şimdi kırıyoruz. Yok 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 etmesem ben kırarım. Hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Ama yok yok yok.
Oy, demirim vardı ama teşekkür ederim.
Ama yok ama yok yok yok.
Ya fakir.
Sütmen yenge. Allah Allah Allah. Oo. Bak şeyi kurtardık.
Ev yapmak ne kadar zormuş arkadaşlar, bu ne ya? Ev yapmak istemiyorum.
Mal kestan.
Paranı kırarsan üç kişi kalmayacak.
Arkadaşlar bu sirenine verme.
<laughs> Sana davet ettim.
Ve bomba atışımız en kötü bulmakladı.
<laughs> Tamam. Serinin sonuna kadar orada duracak o. Minecraft'ta ışıkta uyum içerisinde kalmayı kapatamaz.
Yine tokak yedik. Ha bak. Lan sopamı seni seni omuzun omuzuna sokarım sopayı.
<laughs> Bir sene koymayı bu arada. Şimdi ben daha çok Blaze Rod'um var. Mesela Vales'te Blaze Rod'um var mı?
Gel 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 abi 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 bekleme yapma bekleme yapma.
Ama Blaze Rod'um var. Ben sana nerede bulacağım ama? Daha çok Blaze Rod'un var mı? Ne kadar var?
Abi bak senin kafan yok bir de.
Tek oyun.
Yemez.
Sana toprak vereyim karşılığında.
Oh.
Aldım toprak.
Abi o neydi lan?
Vales'e geri dönelim.
Kafası yok adamın, ölük amca.
Arkadaşlar Vales de bilmiyorum şu an duymadığım gibi bir şey. Bir şey lazım oluyor, Vales'e geliyor diyorum. Toprağı şey yapmam da. Boşuna yanlış.
Sen kafayı mı getirdin bu arada sen?
Balık adam, minik adam.
Bu ne ya?
Balık adam, minik adam. Son bölümde benim destekçim
Komullar çıktı. Komul komul.
Destekçi şeydi. Geri döndüğünde öldü.
Düşün.
Adam beni mezara.
Ha, sadece bir kişi bu. Ben iki kişi var. Diyecektim bir kişi niye bilmiyorlar acaba?
Hayır, adı balık adam ama hayır mezara.
Para çok, para çok. Giden götürse para çok, para çok.
Kendine gelseyse onu da minik adam.
Lan yaşıyor mu?
Hayır, o balık adam
Yaşıyor mu oğlum? Canlı canlı niye gömüyorsun?
Dumurun.
Hayır, balık adam, minik adamın ruhu orada.
Lan cani. Şerefsiz.
Al sandıktan alayım.
Oha!
Ben şu vlog kıracağım lan da bu vlog kıracağım lan da.
Ya elmas lan. Sen zenginsin. Altı istek toprak, iki istek odun karşılığında. İş karşılığında. Bence sen kârdasın.
Lan evet ben kârdayım.
Artı iki tane demir.
Çünkü, çünkü aşağıda sonsuz var.
Ve bir tane kırmızı çiçek koydum.
Arkadaşlar çok garip bir oyun.
Oğlum adımları mavi yazıyor lan, yanlış çevirmişler.
Evet evet yanlış çevirmişler. Sen merak etme. Salak yani. Mal.
Ne diyorsun lan?
Ha duyuyor muydun? Pardon.
Arkadaşlar ne güzel oyun.
Ne dedin?
Yo, bana versene.
Oha.
Disco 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 disco.
<laughs> Enes benim evime yardımcı oluyor. Yanıyor oğlum.
Merdiven yapıyorum yukarı çıkmam için.
Sağ ol kanka. Keşke toprak isteseydin.
Disco partizani dın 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 dın
Daha kolay olurdu. Ah al kanka.
Tam bu kadar lazımdı.
dın. Disco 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 partizani.
<laughs> Lan ne?
Tam her kanka.
Ha ama kısa olmuş biraz.
Elmasın ağzını sıçayım.
İkileri bir çıkartacağım.
<laughs> Kum var mı kanka?
Hepinize arkadaşlar bugün sizlerle Roblox oynuyoruz arkadaşlar.
Sen benim gömmedin kanka.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bak bu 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 da koyuyorum ben Roblox üç yüz diyorsun, beş yüz oraya ve istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Ben niye boğarım? <laughs> Abi kızım ne dedin? Ben niye boğarım?
beş beş K Roblox'unuz oluyor arkadaşlar.
Hayır sen boğma kendini, gel. Altına alacağım senden.
Buyurun.
Boğulma boğulma, nefes al.
Var mı?
<laughs> Nefes al.
Arkadaşlar sır bir reklam yaptık ya.
Oo.
Aşağıda kesin var.
Akşam sonra oynayacağız.
Aşağıda her şey vardır herhalde.
Aşağıda her şey var.
<laughs> Bu kadar kumluk ne ya?
Allah ipler. Oo, arkadaşlar takla attım.
<laughs> Sandık açılıyor.
Disco disco partizani. Dın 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 dın.
Başka ihtiyacım olursa buraya geleceğim ben.
Evet.
Disco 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 parti.
Evet. Yemeğin var mı?
Yok kanka kalmadı.
Ama açım.
Lan mızrağı soktum mızrağı.
Hemen bir tanesini ver. <laughs> Bir tane vardı. Evet ben de kum kazmaya gidiyorum.
Öldüm öldüm.
Olmadığı için kötü sandım.
<laughs> O kadar blok kazmış. Oh, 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 oh.
Nasıl görmedim lan ben?
O kadar blok kazmışsın ve kumun yok.
Aha.
Ayıp gerçekten.
Yer altında kum çıkmıyor ki oğlum.
Yani. <laughs>
Yer altında kum çıkıyor.
Arkadaşlar ne yapıyoruz ya?
Güzel çıkıyor.
Bu yemek lazım bize.
Biliyorsun merdiven buraya var.
Eee, aman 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 aman. Kum. Acaba kaç tane lazım bana? Ne dedin?
Bak sana bir şey söyleyeyim.
Ha altına meşale koyacaksın. Evet. Sen zekisin. Sen zekisin. Aynen öyle.
Hayır.
Arkadaşlar ne oluyor?
Yapamıyorum bu arada.
Ama şimdi
Ben komullar çıktı. Ben komul.
bu yaptığım hiç güzel olmaz.
Anne.
Sonraki bölüme çıkan aşağıda
Anne. Benim en sevdiğim şey.
<laughs> Kolay gelsin kanka. Kömürü normal kazıyorum bu arada.
Bu ne ya?
Oldu bayağı.
Ne yapıyorsun? Gerizekalı.
Ama kuş tahtası koyalım. O da şey gibi.
Senin gibi aynı renkte.
Değil mi? Ben
Soba büyüsün.
Hadi be.
Soba soba soba.
Hayır. <laughs>
Allah yükler. Kafan. Bak kafan öldü.
Tek İkinci bir var.
Tek da.
Kimse yamayacak.
Arkadaş kafa öldü ya.
Ben konuşuyorum tutan yaparsın.
Aşağıda itemlerini al, aşağıda gel.
Kaç level olmalı?
Bak burada da var. Almadım ki.
Andur.
Belki de bir tane bir tane falan gelmiş. on altı falan gelmiş.
Arkadaşlar tuflaka bak.
on yedi.
Tuflak.
Geçmiş, geçmiş olsun abi. Kötü bak.
Önemli değil. Aa, batacağım olsaydım keşke aklıma geldi.
Ya T N T'nin ağzına sıçayım. Hey aşağı bugün sizlerle T N T oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Efendim tek şansım buydu boşluk peki. Bir önceki seride beş
Bugün T N T oyunu. <laughs> Ne saçmalıyorum ya.
tek şansım bu olacaktı.
T N T oyunu ne ya?
Geliyorum.
İyi güzel. Günaydın var mı?
Ha, günaydın kanka.
Arkadaşlar baksanıza.
Lan böyle ne olmuş oldu?
Oo, oo.
Lan.
Oha, ham demir mi lan bu?
Evet yarıştım.
Oy, dokuz tane demirim oldu. Sağ ol kanka. Kanka havayı mı farklı?
Arkadaşlar çok güzel bir tuflak var bundan değil mi?
Ben de o ben kömür fullemiyorum ben de.
Arkadaşlar oyunumuzu bitiriyoruz. Çok istemiştiniz bu oyunu.
Lan!
Ve çektim.
Oha!
Arkadaşlar şöyle bir tuflak çekelim.
Güzel, iyi kömür. Oha!
Böyle bir tuflak çekiyoruz.
Kömür eşyası düştü. Kömür eşyası düştü.
Arkadaşlar ve görüşürüz. Ve bye bye. Disco disco party doni dun dun dun.
Neyse şuraya ya. Ben de özelden
Lan ne yapıyorsun kardeş?
Evet olmaya çalışıyorum.
Dans ediyoruz.
yani bakma ondan sonra kömür.
Dans ediyoruz.